Merhaba arkadaşlar. Şimdi size oyunlarımızı tanıtacağız. En güzel Kawaii World.
Onu ben onu söyledim. Çok benziyor o da.
Evet. Aynen ama Zeynep biraz bunda sinir oldu. Çünkü her yerde ağaç vardı de bana.
Evet, ben gerçekten çok sinir oldum.
Neye basıyorduk Zeynep bunda?
Aa, ben biliyorum bu oyunu.
Buna basıyorduk.
Bu oyunu ben indirmiştim.
Hayatta
Galiba hayatta kalmalısın Elif.
bilmiyorum. <laughs> Hayatta kalsak.
Ya Eylül birazcık bacağını çek. Elif hayatta kalmayı hiç sevmiyor. Hemencik de ölüyor. Ama ben de
Yani ben hiç oynamadım ama yine de istemiyorum. Çünkü hayatta kalmaya alışmadım ben. En çok ev yapmaya alıştım.
Ben ev yapmayı biliyorum bu oyunda.
Ben de biliyorum. Sanki ben bilmiyorum demişim.
Senin telefonun var mı?
Eylül.
Var, tabletim de var. Aa, yükledin mi? Sen de
Arkadaşlar şimdi ev yapacağız.
Nereden açacağımı bilmiyorum. Ben biliyorum.
Arkadaşlar henüz ev yapacağız.
Öğretim. Öğreteceğim. Bir gün
Şurayı bir güzelce ev dönüştürelim.
Evet, Elif bu oyunu çok seviyor. Minnak minnak bir kulübe yapıyordum ben ilk başladığımda böyle. Ben de. Ben çok minnak şöyle bacak kadar şey yapıyordum.
Sende de bu oyun yüklü mü?
Hı hı. Şu an yüklü.
Kim söyledi?
Ha?
Kim söyledi?
Ben biliyordum eskiden. Hı hı. Her gün oynardım.
Seviyor musun? Oynuyor musun?
Hı hı.
Kaç tane oyunun var?
Efendim?
Kaç tane oyunun var?
100.000'den daha çok.
Büyük mü küçük mü?
Büyük.
Aa, benimkisi de büyük.
Benimki de büyük.
<laughs>
Esimin.
Çünkü küçük kadar.
O benim tabletimi verdim ben ona.
Arkadaşlar bir dakika.
Ama ben kendime ben kendi paramı biriktirip
Allah, YouTube'da olduğumuzu unutmuşuz. Arkadaşlar özür dileriz çünkü YouTube'da olduğumuzu unutmuşuz. Şimdi arkadaşlar balkon yapacağım. Önce şuraları bir kıralım kıralım kıralım.
Elif, lütfen bir kayıtta mısın diye şuradan bir bak. Evet, kayıttayız.
Arkadaşlar eğer size böyle
Elif, şöyle ortaya gelsene. Ortaya bir gelsene.
reklam gelirse arkadaşlar tabii ki Back to Game'ye basıyorsunuz.
Ve oyuna devam ediyorsunuz. Oyuna devam ediyorsunuz.
Aynen. Yani İngilizce de bilen yapabilir.
Evet, İngilizce ben biliyorum.
Ben bilmiyordum ama Zeynep bana bu oyunu öğrettiği için artık her şeyi biliyorum.
Evet.
Çünkü arkadaşlar bu oyun eskiden yoktu ama eskiden jetonlar vardı arkadaşlar sadece.
Ne jetonu Elif?
Ne jetonu mu?
Ne jetonu?
Telefonlara takılan jeton.
Ne jetonu Elif?
Yani bildiğin.
Bildiğin jeton ne? Elif öğretmenimizden bir şey öğreniyoruz arkadaşlar.
Evet. Hayır arkadaşlar bunlar yalan söylüyor.
Elif ne yalanı? Ay.